Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Çocuklarınız kaç aylık oldu? Burada eskiden çok konuşurduk yorumlarda. Böyle geriye dönüp baktım videolara. E, eskiden çünkü çok sık video atıyordum. Böyle haftanın üç günü video atardım ve gerçekten böyle iki yüz üç yüz yorum olurmuş. Ben unutmuşum bile. Efendim anneciğim? Tamam anneciğim. Ee, ve gerçekten de orada işte birbirimize dertleşirmişiz, güzel konuşurmuşuz. Böyle gerçekten çok özlediğimi hissettim o zamanları. Bora çok küçükmüş, o küçük haliyle bir sürü video çekmişim falan. Sonra dedim ki şu an bugün, şey, ya şu anda video açmak istiyorum dedim ve şu anda karşınızdayım. Kahvemi de aldım, e, kamera karşısına geçtim. Sizlerle biraz konuşmak istedim. E, Bora'ya kahvaltı hazırladım. Ki kendi yediği zaman çok yavaş yiyor. Şu anda, ya şimdiye kadar ben yediyseydim çoktan bitmişti ama kendi çok yavaş yiyor. O sırada da dedim ki ben de video açayım, videoyu başlatayım, sizlerle konuşayım. E, şu anda çok şükür, e, genel olarak, e, iyiyiz. Yani sağlık açısından iyiyiz, bir problemimiz yok ama, e, geçen ay, e, bir sağlık sorunu yaşadık. E, ben zaten, e, bayağı üst üste hasta oldum sürekli sürekli. Ya çok tuhaf bir şekilde, e, Bora'yı emzirdiğim dönemde hiç hastalanmadım. İki buçuk yıl, iki buçuk demeyeyim artık, iki yıl diyeyim. İki yıl boyunca gerçekten hiç hastalanmadım. Ama, e, emzirmeyi bıraktıktan sonra sürekli böyle bir hastalık zincirinden kurtulamadım. İşte, e, ben hani kendimi toparlamaya çalışırken eşim rahatsızlandı. Eşim hastalandıktan sonrasında, e, Bora işte hastalandı. Bora'nın hastalığı da şöyle oldu. E, işte yıllık izin, e, dönemi de işte Temmuz'da, Temmuz'un başında. İşte planlarımız vardı. Hatta ben burada videoda anlatmıştım size işte tatile gideceğiz falan filan diye. E, o planımızı, e, şey yapamadık, hani gerçekleştiremedik. Çünkü, e, eşimin dedesi vefat etti. Nurlar içinde yatsın. Her zaman kalbimde ve her zaman dualarımda. E, o yüzden de işte annemlere destek olduk. E, hep birlikte işte, e, cenazeydi vesaireydi derken sonra o sıra zarfında Bora çok fazla deniz istediği için ve tatile de o sırada gidemeyeceğimiz için kesinlikle hiç aklımızda bile yoktu yani hani o sırada o kafayla asla gidemezdik. Ve, e, Bora da çok fazla istediği için bize en yakın neresi dedik? Şile. Hani bari çocuk girsin hani. Ondan sonra, e, küçük bir şeyle, e, hazırlıkla hemen gittik. Hani günübirlik olsun, birkaç saat durur geliriz dedik. O da en kötü günü seçmişiz. Yani hava olarak en kötü günü seçmişiz. yirmi sekiz derece esiyor, inanılmaz dalga. Bora asla denize giremedi. Çok korktu. Ve, e, kumda oynadı. Islak kum buz gibi. Yani kum nasıl buz gibi olur? Yani inanılmaz soğuk. Bora böyle tir tir titriyor falan filan. iki saat zaten uyuyarak geçirdi çocuk. Hiçbir şey yapamadı böyle. Sızdı kaldı üşümekten. Ondan sonrasında eve geldik. Bir gün sonrasında zaten hasta oldu. Ee, kulak enfeksiyonu ve boğaz enfeksiyonu. Ve ilk defa, e, antibiyotik kullanmak zorunda kaldık. Bir de üstüne üstelik, e, antibiyotiği bitirdikten sonrasında bir hafta kullandık onu, iyileşmemiş. Tekrar antibiyotik kullandık. Ki dediğim gibi biz bu zamana kadar hiç antibiyotik kullanmadık. Bir şekilde Hasta bile olsa ayaktan atlattık. Yani böyle çok ağır hastalıklar geçirmedi. Sadece bir kere bronşiolit olmuştu, hatırlarsınız, eski takipçilerim bilir. O zamanlar eş, eşim Covid olmuştu. E, Bora'ya da geçmiş Covid'i. Covid'e bağlı bronşiolit olmuştu. on üç aylıktı o zamanlar. O zaman bir işte hastanede yatmıştık, tedavi olmuştu falan filan. E, onun dışında bir kere de viral enfeksiyon geçirmişti. E, viral enfeksiyonunda da vücudu dökmüştü. Onu yine bilirsiniz. E, Instagram'da şey yapmıştım, hani paylaşmıştım. Sizin de böyle başınıza gelirse bu olabilir gibisinden. E, birçok test yapıldı. iki gün hastanede yattık falan. Her neyse işte geçmiş zaman böyle bir durum oldu. Ve biz gittiğimizde pişman olduk. Zaten üç dört saat anca durabildik. Yani bütün yazımızın özeti buydu gerçekten. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadık. Ee, sürekli evdeydik. İşte burayı oyun alanlarına götürdük. Ondan sonra işte parklara gittik sık sık. Parka gittik. İşte A V M içindeki e, oyuncakçılar oluyor işte, Toy Shop'ları, bebektir. Oralarda hani şey yaptık, e, oyalandık. Bora oralarda oyun kurmayı çok seviyor ve çok şükür Allah nazarlardan korusun yani. E, hiç böyle hani zarar vereyim, etrafa dağıtayım şey değil çocuğumda çok şükür. Yani hani bakar, oynar, oyununu kurar, sonra bırakır çıkarız yani. Hani bunda bizim etkimiz de çok büyük, onun da e, uyumu çok büyük tabii ki ama bunu alıştırmakla da alakalı. E, küçüklüğünden beri bu şekildedir yani. Her neyse. Ondan sonrasında işte ee, ya bu şekilde geçti bizim yazımız. E, bayağı sürekli evdeydik yani, çok nadir çıkabildik. Bora'nın hastalığına geleceğim tekrardan. Bora'nın hastalandıktan sonra, bu durumu yaşadığımızdan sonra şöyle bir e, şey oldu, burada kaldı. Horlama durumu. Şimdi iki buçuk yaşına kadar burada hiçbir şekilde ne horlamadır, ne burun tıkanıklığına bağlı böyle bir ses değişikliğidir falan. Hiç böyle bir şey yaşamadık. Hani mesela e, geniz akıntısı oldu. Su burada anneciğim. Geniz akıntısı oldu, işte ne bileyim e, böyle hafif e, grip atlattığı, hani böyle hep ayaktan hastalıklar tabii ki de ya bütün herkes, hepimiz atlatıyoruz. Bütün çocuklar atlatıyor. Ama hiçbir zaman böyle işte geceleri tıkanıp horlayayım falan hiç olmamıştı. Resmen yani babası gibi horluyor, büyük adam gibi. Şok oldum yani, bu çocuğa ne oldu dedim yani, ne yaşıyor bu çocuk? Ve ben sık yani e, her gün burnunu temizlerim. Yani her gün, yaz kış demem. Burun spreyimiz vardır. Okyanus sulu Sterimar var ya. Onunla ben her gün hastalık döneminde sabah akşam, hatta çok tıkalıysa kesinlikle günde üç defa. E, normal zamanda da yatmadan önce mutlaka burnunu temizler, rahat yatmasını sağlarım. Bir de bu e, burnunu sürekli nemli tutmak da hastalıklara karşı korur. E, bu şekilde yaptığım için ben bir şaşırdım yani hani ve sıkıyorum gelmiyor, sümük yok yani, hani sümük tıkanıklığı değil efendim, al anneciğim. Sümük tıkanıklığı değil yani. Öyle olunca da bir e, çocuk doktoruyla görüştük. Ondan sonra çocuk doktoru da eşime şey demiş, hani o sırada çalıştığı sırada konuşmuş, direkt birebir muayene etme şansı olmadı. E, işte şey demiş, e, hani şey olabilir, geniz eti olabilir. E, bu geniz eti durumun şey, hmm, geniz eti hani farklı şeylere bağlı da olabiliyor bu arada, biliyorsunuzdur. Belki başına gelen de vardır. Alerjiye bağlı, reflüye bağlı. İşte ya normalde hepimizde geniz eti vardır ama bunun büyümesi küçülmesi durumu vardır. Şu an burada ya geniz eti büyümesi ya da buralarda bir ödem durumu söz konusu.
Sinüsleri de dolmuş olabilir. E, işte bu yüzden de, e, az kortizon içeren, e, sprey kullanmak gerekiyormuş. Ben tabii araştırdım bunu. Normalde bildiğimiz, e, kortizon, e, içeren şeylerin zararlı olduğu. Hep deriz ki kortizon verme, hani doktorlara deriz hani bize kortizonlu bir şey yazma. Yani kortizon deyince benim aklıma hep böyle şişen vücut gelir mesela. Neyse işte hani bu öyle bir şey değilmiş. Hani bu da, e, kanda emilimi daha az olan ve, e, az hani kortizon içerdiği için sadece oradaki burundaki ödemi rahatlatan ve hani kü-, geniz etini küçülten spreylerden biri. E, normalde şey de verdi, antihistaminik de verdi. Antimis-, antihistaminik dediğimiz işte bu Zyrtec, Allerset, e, böyle o Zaditen, hani o tarz şeyler oluyor ya, şuruplar. Çocukların genelde kullandığı, doktorların verdiği hastalık dönemlerinde. E, bu tarz böyle hafif olmayan, biraz daha ileri seviye tıkanıklıklarda, böyle durumlarda sinüzit gibi, geniz eti gibi, e, antihistaminik kullanıldığında daha da arttırıyormuş şikayetleri. Şimdi ben bunu okuyunca kafama takıldı ve, e, Zyrtec'i almadık, kullanmadık. E, daha fazla araştırmaya başladım. İşte, e, bu tarz başına gelen, e, forumlara baktım. Takip ettiğim Happy Kids uygulaması var. E, oradaki foruma yazdım. Hani çünkü orada herkes başına ge- gelen durumları yazıp birbiriyle anneler konuşuyor. Belki biliyorsunuzdur. Ben ilk önce hamileyken Happy Mom uygulamasını şey yapmıştım, indirmiştim. Oradan çok fayda sağlamıştım gerçekten. Sonra da Bora yani yaklaşık bir yaşına gelene kadar da Happy Kids uygulamasını kullanmıştım. Baktım silmemişim üyeliğimi. Bak bakayım hani girip dedim. Neyse işte, e, araştırdığımda gerçekten de böyle bir şey varmış. Yani böyle bir şey varmıştan kastım. Mesela işte bir sprey kullanılıyor. Spreyi vermiş doktor. Onun yanına bir de antihistaminik kullanırken, e, onu hani verdiğinde, e, çocukların rahatlamadığı, onu kestiğinde daha çok rahatlama gözlemlendiğini, e, anneler yazmışlar. E, bu ezbere, e, daha çok böyle yazan doktorlar oluyor. Hani bu böyledir, bu şekildedir deyip yazanlar oluyor. Bilgilerini güncellemeyenler oluyor. Mesela eskiden bu bilgi vardır ama daha sonrasında bunun üstüne bir araştırma yapılmıştır ve bu araştırmada, e, böyle değil de şöyle olduğu kanıtlanmıştır. Yani bunu böyle daha kendi güncel tutmayan doktorlar olduğu için, e, sadece doktorda kalmayıp biraz da bizim de araştırma yapmamız gerekebiliyor bazı durumlarda. Öyle olduğu için de, e, ben de bu araştırmaya gerek duydum. Çünkü ben de bu böyle aklıma arkasını ya, e, koymuşum yani hani bir yerlerde bir okumuşum yani aklımda kalmış. O yüzden iyi ki de araştırmışım. Hani şu anda şey kullanmıyoruz, Zyrtec kullanmıyoruz. Sadece, e, burun spreyi kullanıyoruz. E, burun spreyinde, e, ismini vermeyeyim çünkü onlarda, e, birçok çeşidi var. E, bize verilen onlardan bir tanesi. E, iki hafta yok üç hafta boyunca kullanacağız. E, günde bir defa. Ondan sonrasında, e, kontrole gideceğiz. Kontrole gittiğimizde duruma bakacağız. Hani i-, normal nefes alabiliyor mu? Anneciğim pankeklerin duruyor. Yer misin lütfen? Bak kaşarların da duruyor.
O horlaması azaldı, işte ödemi azalmış, bayağı rahatladı falan. Ekstra bir şey gerek kalmayacak. Ama horlaması hala devam ediyor, tıkanıklığı devam ediyor. Bir K B B uzmanı ile görüşeceğiz. E, onlar böyle kameralı hortumlarla bakıyorlarmış ve geniz etinin oradaki büyüklüğüne falan hani bakıyorlarmış. Ekstra tedavi artık onlar düzenleyebilirler. Her neyse. Hani gidişat bu şekilde. Şu anda e, biz kullanalı dört beş gün falan oldu ama e, hani bundan mıdır bilmiyorum. E, rahatlama gözlemledim. Yani bazen böyle e, horluyor gibi olup sakinliyor ve normal yatıyor. Ben uyumadan önce yapıyorum spreyi ve rahatladığını gözlemledim açıkçası. Büyük ihtimalle spreydendir diye düşünüyorum. İşte alerji ve reflü durumu da e, düşünüldüğünde hani ben Bora'nın yediklerini değerlendirdim. E, bir tane de hoca buldum şeyde Instagram'da. E, kendi kitabı olan e, direkt böyle alerji uzmanı, çocuk profesör doktor. E, ve yazdıkları gerçekten benim aklıma yattı. Yani şimdi e, çünkü her uzmanın, her doktorun söylediği e, gerçekten böyle e, insanın içini rahatlatmıyor. Yani biraz böyle bir, bir süzgeçten geçirmek gerekiyor. E, her kafadan bir ses çıkıyor çünkü malum. Ve o hocanın söyledikleri benim aslında e, aklıma, mantığıma uygun geldi ve aşağıda yorumlarda kim ne yazarsa yazsın cevap vermiş, konuşmuş birebir e, ve gerçekten de mantıklı açıklamalar bana mantıklı geldi. Mesela onlardan bir tanesi reflü ile alakalı olanları. E, mesela demiş ki işte karadut gibi, işte portakal gibi, e, limon gibi böyle asitlik, e, reflüyü böyle sıkıntıya sokacak yiyecekleri sık verdiğinizde çocuğunuza demiş, geniz eti büyümesini e, görebilirsiniz ya da demiş sinüslerin dolmasını. Yani hani tabii ki bu farklı şekilde açıklıyor ama ben direkt e, kısa ve öz bir şekilde özetlemeye çalışıyorum yani hani. Arasındaki bağı vesaire anlatmış ama ben dediğim gibi özet geçiyorum. Ee, yani hani reflü bile e, geniz eti durumunu tetikliyormuş. Ben her zaman söylüyorum zaten beslenme e, her şeyin başı. Yani eğer siz beslenmenizi düzgün yapmazsanız istediğiniz kadar torba torba ilaç kullanın, yine de hiçbir şeyi kökten çözemezsiniz. Ameliyatı bile, geniz eti ameliyatı bile kökten çözüm değil. Çünkü altta yatan sebebi siz ortadan kaldırmadığınız sürece, mesela diyelim ki bir şeye alerjisi var bu çocuğun. Mesela diyelim köpek alerjisi var ve evde köpeğiniz var. Yani örnek veriyorum. Ve e, çocuğun geniz eti inanılmaz büyüdü. Çocuk köpekle de ağız ağza böyle sürekli haşır neşir. Geniz eti ameliyatı oldu ve sonrasında tekrardan büyüdü. Bu olası bir şey çünkü e, bu, bunu tetikleyen şey o çocuğun e, köpek şey köpek kedi köpek alerjisi, yani tüy alerjisi. Ya bu bir örnekti sadece tabii ki. Hani toz, akar olabilir, işte ev tozu olabilir, sokak tozu olabilir, ekstra bu e, yiyeceği içeceği alerjileri olabilir. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyormuş. E, alerji durumu özellikle zaten çok inanılmaz etkiliyormuş bu durumu. Direkt birebir yani. Alerji dediğimiz zaten direkt e, solunum yolları yani. Hani e, bu yüzden de ilk önce sebebi ortadan kaldırmak gerekiyormuş. İşte e, dört yaş altı genellikle böyle o e, kanda bakılan testler falan doğru çıkmıyor bu arada. E, çünkü küçük...
Hayır.
Ne oldu anneciğim? Ah. Bak bunu bandırıp yiyebilirsin. Ee, bu yüzden de işte hani ayrıntılı testleri yapmak için biraz daha maalesef büyümesini beklememiz gerekiyor. Ee, işte bu noktada da bizim gözlem yapmamız çok önemli. Ee, mesela Bora'nın bir tane alerjisini ben bariz biliyorum. Ee, yumuşatıcı alerjisi, yumuş alerjisi direkt. Çünkü e, biz doğduğu zaman e, normalde evde yani kullanıyorduk kendimiz için, Bora için ben asla hiçbir zaman yumuşatıcı kullanmadım. Direkt çünkü birebir çocuklara e, yani yetişkine bile inanılmaz zararlı bir şey yumuşatıcı. Hiç kullanılmaması gerekiyor ama ben kokusunu sevdiğim için evde kullanıyordum hani şeyden önce, hamilelikten önce. İşte e, bir süre kullanılmadı falan. Neyse e, sonrasında dedim ki hani artık e, Bora biraz büyüdü, bir deneyelim bakalım hani. Bir kullandık. Bora bize her temas ettiğinde yüzünde ve e, bize değen yerlerinde döküntüler başladı. Yumuşatıcıyı kestiğim anda bitti. Bunu direkt bariz, direkt birebir gözlemledim ve gerçekten yumuşa alerjisi var yumuşatıcıya yani. Hani ki bebeklerin olduğu ortamda e, yumuşatıcının kesinlikle kullanılmaması gerekiyor yani. E, Mesela dediğim gibi ben bunu gözlemledim ve direkt kestim. Hayatımızda yeri yok. Yani mesela şu anda e, bazen şeye kullanıyorum. Eşimin kıyafetlerine kullanıyorum. O da hani iş kıyafeti olduğu için e, çok böyle kokmasın diye. Ama onun dışında Bora'nınkileri dediğim gibi asla kullanmıyorum. Böyle yani e, alerji durumu çok çok önemli. O yüzden böyle dikkat etmek lazım. Yani bir şey yiyorsa, bu yediğinde o çocukta bir, bir sıkıntı gözlemliyorsanız onu bir iki hafta kesmeniz lazım. Kestiğinizde bu belirtiler ortadan kalkıyorsa demek ki o şeye alerjisi vardır demektir.
Anne bütünde ne var?
Ne var anneciğim üstüne? Şey var, tahin pekmez var. İşte mesela bal. Balı normalde biz öksürürken çocuğa veririz değil mi? Boğaz yumuşasın diye. Bu mesela çok yanlış bir uygulama. Neden? Çünkü bal asidikmiş ve öksürüğü daha çok tetiklermiş, balgamı daha büyütürmüş. Ben bunu daha önceden öğrenmiştim ve vermiyorum yani böyle bir durumda ama hani hep bilinen bir bilgidir mesela. Hani hemen abi bal verelim hemen yumuşasın, ballı su içirelim hemen yumuşasın ya da ıhlamura hemen bal katalım. Hani ama ya mesela işte diyorum ya, doğru bilinen yanlış çok fazla. Çünkü e, araştırılmadan sadece böyle o anlık rahatlamaya bağlı bu kanıya varılıyor ve bu dilden dile devam ediyor. E, bu yüzden üstüne araştırma yapılıp, yapılıp da yani birçok insan üzerinde bunu deneyip de gerçek sonuca ulaştığımızda bunu kabullenmek insanoğluna zor geliyor. Yani bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Hani bilime böyle ha, diyorum ya, her şeye inanmak değil bu. Gerçekten araştırma yapılıp birçok insan üzerinde deney yapılıp gerçekten üzerine birçok makale yazılmış bir gerçek varsa buna inanmak gerekir yani hani. Ama böyle hani birkaç hoca çıkmış demiş işte bu böyledir, şu şöyledir. Onu bir düşünürsün. Ya bu hoca nereden çıktı? Bu ne, ne diyor dersin. Hani hoca kendi başına bu tezi oluşturduysadan bahsediyorum.
Neyse. Bunlar tabii ki benim fikrim. Hani benim doğrum. Ben böyle bu şekilde düşünüyorum yani. Her denene inanmıyorum sazan gibi. Ama e, gerçekten kanıtlanmış bir şeyse buna e, beynimin süzgecinden geçiriyorum ve inanıyorum. Süt gibi mesela, süt kullanmıyorum bu araya. Ha mesela süt alerjisi olan bir çocuğun, arkadaşımı da birebir konuştum. Daha yeni hani şey, bu çocuğu alerjik ve e, direkt şeye gitti, yani Cerrahpaşa'ya gitmiş hani ve alerji uzmanıyla görüşmüş ve direkt dediği şey şuymuş yani hani. Alerjisi olan bir çocuğa asla süt vermemelisin ve asla paketli gıda kullanmamalısın. Asla. Yani ucundan tattırmak dahi. Hayır yani. Hani direkt alerjiyi tetikler, alerji de astıma çevirir ve astımın ne kadar sıkıntılı bir süreç olduğunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bu yüzden de alerji çok önemli, beslenme çok önemli. Yani paketli gıdaların zararını kimse kabul etmiyor ama inanın E, ileride e, kullananlar çok pişman olacak.
Ya basayım.
Çoğu kişi de buna bağlamayacaktır ama e, birçok hastalığın altında yatan köken de maalesef ki bunlar. Neyse, bunlara çok ayrıntılı şu an girmeyeceğim. Belki başka bir videoda konuşuruz. Neyse işte anneciğim, şuna da yemeye devam et anneciğim. Aferin benim oğluma. Hı hı. Böyle yani bizde şu, şu anda böyle bir durum var. Hani geniz eti mi, sinüzit mi, e, orada bir herhangi ödem mi? Şu anda bunu net söylemek mümkün değil. Dediğim gibi muayene olmadık ama e, şu anda o ödemse de her neyse şu an daha rahatlamış görünüyor. E, işte diyordum ya işte karadut vesaire asidik şeyler hani reflü tetikliyor, o da bununla bağlantılı diye. Bora mesela karadutu çok sever ve her gün her gün yer, yani içer. Ee, böyle bir tatlı kaşığı kadar bir su bardağına sulandırıp içiriyorum. Çok seviyor. Ama mesela e, bunu her gün her gün vermemek lazım. Yani ben orada mesela hata yaptım. E, çünkü iyi bir şey bile olsa, bilmiyorum ki anneciğim, iyi bir şey dahi olsa mutlaka ona ara vermek gerekiyor. Belli bir süre kullandıktan sonra ara vermek gerekiyor ve vücudun onu araması gerekiyor. O şifayı araması lazım. Sürekli sürekli vücuda verirsen o vücut ona alışır ve artık ona fayda vermekten e, ziyade zarar vermeye başlar. Bu her şeyde geçerlidir. Hiçbir şey sürekli kullanılmaz. Ara vermek mutlaka önemlidir. Bu yüzden hani bunu atlıyoruz işte, hani e, alışkanlık yani hani veriyorum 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 sürekli sürekli o da yiyor. Alışkanlıklar çok işte maalesef ki zararlı bir şeye dönüşebiliyor. Hani bunun bir an ben farkına vardım. İşte artık hani bir süre ara vermeye karar verdim. Ki bir de zaten aldığım karadutta e, orijinal olmadığını e, Instagram'da takip edenler bilir. E, açıklamasını da yaptım uzun uzun. E, şey yapılmış, hani araştırılmış ve gerçekten de fason üretimi olduğu Ve içeriğinin, e, hiç de temiz olmadığı ortaya çıkmış. Zaten o fiyata öyle olması beklenemezdi ki ben zaten bunu bilip yani farkına varıp Instagram'da size sormuştum. Demiştim sizin de hani fark, ya siz de fark ettiniz mi, boya gibi resmen, hani çocuğun ağzı yüzü boya oluyor, bir yere dökülüyor, boya oluyor, böyle karadut mu olur diye, e, size söylemiştim. Gerçekten de öyleymiş. Asla almam. Bir daha asla almam. Yani ben normal kullandığım markalardan devam ederim yani. Neyse, e, işte başka ne vardı? E, işte balı söyledim, karadutu söyledim. Başka ne vardı? Şu an aklıma gelenler bunlar oldu. Ya böyle, e, size de bilgilendirmek istedim açıkçası. Ya hem durumumuzu anlatmak istedim. Belki başına gelen vardır. Bunu yaşayanlar varsa eğer, hani bu geniz eti durumları vesaire durumları varsa siz neler yaptınız? E, ne, ne şekilde, e, beslenmesini düzenlediniz ya da ne şekilde hani ilaçlarını düzenli kullanınca geçti mi? Çok merak ediyorum. Lütfen yorumlaşalım. Bir de gerçekten yorumlarda sizlerle konuşmayı ben çok özledim. Artık, e, Instagram'da da burada da hiç yorum gelmiyor. Hani sessiz kalınıyor, izlenip geçiliyor ya da izlenmeden geçiliyor. E, bu beni üzüyor açıkçası. E, neden üzüyor? Çünkü ben konuşmayı seven bir insanım ve böyle bilgi aktarımını işte ya da, e, birilerinin bir, e, yaşadığı şeyleri dinleyip onlarla böyle konuşmaya geçmeyi çok seviyorum. Hani böyle direkt ben konuşayım sadece de onlar dinlesin, böyle tek taraflı kalınca ben üzülüyorum. E, o yüzden hani umarım, e, bu videoyu birçok yorum gelir ve gerçekten yorumlarda konuşuruz. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. E, aklınıza takılanları yazabilirsiniz. Onun dışında sizin bir durumunuz varsa yazabilirsiniz ya da bu başınıza geldiyse anlatabilirsiniz bana. Eğer burada çok uzun derseniz Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan yazabilirsiniz. E, malum biliyorsunuz hani, e, hepimiz zor durumlarda, e, zor şartlarda yaşıyoruz artık. E, zor dönemlerden geçiyoruz ülkecek. Yani şu anda birçok insan böyle ülkenin yüzde sekseni doksanı bu şekilde. Yani hani biz neysek herkes de öyle. E, az, e, miktarlarda, e, az şeylerle hani şey yapıp temin edip bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. E, Bu yüzden de, e, böyle eskiye nazaran artık insanlarda o eski neşe yok. Hani neşeyi, neşesi olan insanlar genelde hayatını gerçekten düzene oturtmuş ve, e, güzel yaşayan insanlar. Ve genelde de tabii ki bizim insanımız onları takip etmeyi tercih ediyor. Her zaman söylüyorum, elimizde olmayanı görmeye çalışıyoruz. E, bu yüzden de benim gibi insanlar da takip edilmiyor, göz ardı ediliyor. E, bu yüzden de ben hani artık, e, çok fazla çabaladım ve bu zamana kadar çok fazla böyle emek verdim. Ve, e, bunların karşılığını alamadığım için de, e, böyle çok fazla böyle devam edesim de artık gelmiyor, biliyorsunuz bu durumları, işte önceden de konuşmuştuk. E, e, birçok böyle önümüzdeki günlerde böyle sık sık video atmayı planlıyorum ve önümüzdeki Eylül ayında eğer ki gerçekten istediğim ivmeyi yakalayamazsam, Takip eden insanlardan yorumlar gelmezse, beğeniler gelmezse, e, yani hani etkileşim dediğimiz durumdan mahrum kalırsam, gerçekten bu bu şekilde devam ederse Instagram hesabımı da, da e, YouTube hesabımı da kapatmayı planlıyorum. E, çünkü hani bu artık çok yorucu bir süreç oldu. Zaten hani hayat zor, zora, yani zor, daha da zorlaşıyorken e, bu yaptığım şeyin de karşılığını alamamak, yani bir video çekiyorum, e, e, emzirme sürecini anlattım, tuvalet eğitimi sürecini anlattım. Birçok süreci anlattım hani ve e, bunların şey karşılığı yüz iki yüz kişi izledi, seksen doksan kişi izledi. Hani bunun karşılığı bu olmamalı. Artık insanlar bilgiyi takmıyor çünkü. Nerede böyle eğlence videoları var, nerede komik video, nerede salak videolar var, ona gidiyor. E, bu yüzden de bu tarz böyle bilgi içerikli kanallar artık daha arka planda kalıyor. E, daha önceden böyle alışılmış kanallar daha çok ön planda. Bu yüzden de bizim gibi insanlar daha arkada kalıyor. E, ama biz de emek veriyoruz. Hani onlar e, bir yerlere gidip çekebiliyor çünkü onların e, imkanları var. Ama benim imkanım bu kadar. Bununla kısıtlı. Ama benim de e, kafamda bilgi dolu. Yani hani size aktarabileceğim bilgiler var. Ya da ben de hayatımı gösterebiliyorum ki size. Belki siz de kendinize bir çıkarım yaparsınız. Belki ha bak ben de böyle yapabilirim diye kendinize bir fikir edinirsiniz. Ya da bak sen bunu yanlış yapıyorsun deyip bana öneride bulunabilirsiniz. Hani o yüzden de dediğim gibi e, benim için çok önemli. Yani bir de bunları yapmak size çok böyle upuzun zamanınızı alabilecek ya da cebinizden para çıkacak bir durum da değil. Yani aşağıya üç beş yorum bırakmak, beğeni yapmak bu kadar zor değil arkadaşlar. Bunu defalarca Instagram'da da anlattım ama hiçbir şekilde takan olmuyor tabii ki. Sadece e, bilgiyi alıp gidiyorsunuz ya da hiç takmıyorsunuz. E, bu da artık can sıkıcı olmaya başladı. E, ben burada olmayı seviyorum. Sizlerle olmayı, sizlerle konuşmayı seviyorum. Hayatımı paylaşmayı seviyorum. Dertleşmeyi seviyorum. Ben de bunları seven insanların e, beni bulmasını <laughs> istiyorum. E, bu yüzden inşallah yorumlarda güzelce konuşuruz, dertleşiriz ve bu yola birlikte devam ederiz. E, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hem Instagram'da hem burada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.